Üç sene mi desem, üç ay mı desem, üç saat mi desem, üç saniye mi desem.
Ay anam bir şey de artık ama ya. Fakanlar bastı bana.
Ben bakmıyorum senin falına.
Ay ne olur bak.
Devlet baksın sana.
Allah'ım ya. Ayret bir şeysin ha. Kız sen niye daldın şimdi?
Ama kobraya bakıyorum kız yok ortalıkta epeydir.
Anam onun dışarı çıkacak yüzü mü var? Utancından eve kapatmıştır kendini.
He.
Kız yoksa adamın üstüne çok mu gittik acaba?
Ama ne bileyim ya.
Aman az bile gittiniz. Ben olsa bacaklarını ayırdım onun.
Ya hadi dağılın artık ya. Bir yalnız bırakın şu Gülnaz'ı. Hadi ya.
Hadi ben gidiyorum artık bakkala.
E hadi git. Alt tarafı fal bakacak nazlara bak. Kız hadi git getir sen de tavlayı lan, seni şöyle yeneyim de bir kendime geleyim.
Kimse bir yerecek.
Ha.
O biraz zor.
Günaydın.
Günaydın Saime Hanımcığım, hayırdır?
Günaydın.
Yoksa... Yoksa biri bir şey mi dedi?
Yok, öyle bir şey değil.
Hah.
Ben kendim geldim.
Aman iyi.
Anam işe bak ya. Bu eve giden de geri geliyor. Ne varsa bu evde.
Atlama hemen her şeye.
Ben eve gidip biraz dinleneceğim.
Tamam.
Kız ben gideyim çekirdek alayım, sen de git tavlayı getir.
İyi hadi. Hadi.
Oh. Allah'ım sana çok şükür. Lütfen bana yardım et. <clears throat> Gülnaz Hanım merhaba.
Anam. Anam senin ne işin var burada?
Bir dakika beni dinleyin.
Yok yok dinleyemem ben seni. İmdat!
Bir dakika.
Yetişin kurtarın beni.
Gülnaz Hanım bir dakika.
Sapık var dükkanımda.
Gülnaz Hanım. Ben sizin sandığınız gibi biri değilim.
İmdat!
Ben düşündüğünüz gibi bir insan
Sapık girdi dükkanıma kız bal çekil
Ulan
değilim.
kafaya.
seni ırz düşmanı.
Yedin mi sen? Ana.
Ulan.
Ana.
Aa! Aa!
Kız öldü mü acaba?
Aa! Anam kız ne yapacağız biz şimdi ya?
Anam ölmüş.